Renderforest dot com.
Merhaba yedinci sınıf öğrencilerimiz. Bugün mesleğimi nasıl seçmeliyim konusunu işleyeceğiz. Ama onun öncesinde gençler hep birlikte Osmanlı'da eğitim nasıldı ona bir bakalım. Daha sonra günümüzde meslek seçimi nedir? Bireyle toplumda özellikleri nasıl olmalıdır? Kişi mesleğini seçerken nelere dikkat etmelidir? Kendisine ne gibi sorular sormalıdır? Buna bakacağız. Öncelikli olarak Osmanlı Devleti'nde eğitimden bahsetmek istiyorum size. Osmanlı Devleti'nde eğitim mahalle mektepleri ve medreselerdeydi. Bir diğeri de Enderun'daydı. Mahalle mektebinde Osmanlı Devleti'nde çocuklar eğitime burada başlıyorlardı. İlk örneklerini on üçüncü yüzyılda rastlıyoruz. Bu ve Tanzimat dönemine kadar da devam ediyor. Medrese kelime anlamı ders okutulan yer demektir. Bugünkü üniversite düzeyindeki eğitim kurumlarıdır. Osmanlı Devleti'nde ilk medrese Orhan Bey döneminde İznik'te kurulmuştur. Medrese hocalarına müderris denmektedir. Öğrencilerine ise danişment adı verilirdi. Bir müderrisin okuttuğu öğrenci sayısı yirmiden fazla olmazdı. Medreselerde burslu ve yatılı öğrenciler vardı. Medreselerde İslami ilimler, matematik, geometri, mantık, tıp, felsefe, fizik, kimya, tarih, coğrafya ve tabiat bilimleri dersleri okutulurdu. Osmanlı medreseleri külliyelerin içinde yer almaktaydı. Külliyelerin içinde aynı zamanda cami, kütüphane, medrese, imarethane ve yurt binaları bulunurdu. Bir diğeri Enderun Mektebi. Enderun ikinci Murat döneminde Edirne Sarayı'nda faaliyete başlamıştır. Devlet memuru, asker, idareci ve komutan yetiştirmek amacıyla kurulmuştur. Kelime anlamı iç kısımdır. Fatih Sultan Mehmet döneminde Topkapı Sarayı'nda tam anlamıyla kurumsallaşmıştır. Enderun Mektebi'ne devşirme sistemiyle öğrenci alınmıştır. Devşirme sistemi nedir arkadaşlar? Hristiyan ailelerden alınan çocukların devşirilerek Osmanlı'ya katılmasıdır. Osmanlı'daki meslek seçimine bir göz atalım hep birlikte. Osmanlı'da mesleki eğitimin asıl verildiği yer Ahi Teşkilatı'ydı. Ahi Teşkilatı on üçüncü yüzyılda Anadolu'da kurulmuş esnaf ve zanaatkarların oluşturduğu birliğe ahilik denilir, denir. Kurucusu Ahi Evran'dır. Ahilik teşkilatında çocuk küçük yaşta yeteneğine göre bir alana çırak olarak verilirdi. Hem mesleki hem de ahlaki eğitimini burada almaya başlardı. Zamanla kalfalığa yükselir, kendi yerini açabilme iznini alan usta adayına destur verilir ve şet kuşanırdı. Esnaf ve zanaatkarlar ahilik teşkilatının belirlediği ölçülerde üretim yapmaz veya kurallara uymazlarsa dükkanları kapatılırdı. Bu ahi teşkilatı arkadaşlar kişilere mesleğini öğretmek amacıyla küçük yaşta e, yanlarına alarak öğretildiği yerdi. Peki bu ahi teşkilatının amaçları nelerdir? Şimdi burada mesleki ve ahlaki eğitime önem verilir. Mesleğin gerektirdiği ve veyahut da çalışma hayatının gerektirdiği ahlaki kurallar burada öğretilirdi. Burada çırak, kalfa ve usta yetiştirmek önemlidir. Yani en dipten başlarsınız çırak olarak, daha sonra kalfa ve ustalığa yükselirsiniz. Esnaf ve zanaatkarların sorunlarıyla ilgilenmek. Hem esnaf hem de zanaatkarlarla sorunları, sıkıntıları nelerdir, nasıl giderilebilir? Bugünkü birazcık e, ticaret odası gibi mi desem arkadaşlar, e, bu odalar var, mimarlar odası olabilir, işte bun, bunun gibi şeyler benziyor bunlara. Ahilik teşkilatın bir diğer arkadaşlar üretilen malların kalitesini ve fiyatını belirlerdi. Ahilik teşkilatına sadece Müslüman tüccarlar alınırdı. Amaç ekonomik açıdan da Müslümanları güçlü tutmaktı. Müslüman olmayan esnaf kendi teşkilatını, lonca teşkilatını kuruyordu. Ahilik teşkilatının Osmanlı Devleti esnaf ve zanaatkarları üzerinde etkileri on beşinci yüzyıldan itibaren zayıflamıştır. Ahiliğin zayıflamasından sonra devletin denetim ve gözetimine açık lonca teşkilatları ortaya çıkmaya başlamıştır. Ürünün kalitesini ve fiyatını belirlemek, üyelerin birbirleriyle ve müşterileriyle olan anlaşmazlıklarını çözmek, idarenin taşra teşkilatına yardımcı olmak ve hükümet emirlerini esnafa duyurmak lonca teşkilatının başlıca görevleridir. Şimdi burada ilk olarak Osmanlı'daki meslek gelişimi nasıldır buna baktık. İlk olarak mahalle mekteplerinden veyahut medreselerden veyahut da Enderun'dan eğitime, öğretimine başlanıyor. Mesleki eğitimin ahilik teşkilatında verildiğini öğrendik. Ahilik teşkilatında ahilerin e, bu veya ahi teşkilatının görevleri nelerdir? Bunlara değinmiş olduk arkadaşlar. Şimdi daha çok günümüze yakın e, dünyadaki gelişmelere bağlı olarak mesleklerde meydana gelen değişiklikler vardır. Bunlara değinmek istiyorum.
Kişilerin belli bir eğitim sonucunda edindikleri ve geçimlerini sürdürmek için yaptıkları işlere biz ne diyoruz? Meslek. Bunun mesleğin tanımı budur. Belli bir eğitim sonucunda geçimlerini sürdürmek için yaptıkları işlere deniliyor. Toplumda insanların birçok ihtiyacı olduğu için meslek dalları da ister istemez çeşitlilik göstermiştir. Teknolojinin gelişmesiyle beraber geçmişte yapılan bazı meslekler ya önemini kaybetmiş ya da tamamen yok olmuştur. Bunun yanı sıra bazı yeni meslek dalları da ortaya çıkmıştır. Bazıları günümüzde geçerliliğini koruyamamış, kaybolmuşken ve e, gereksinim duyulduğu için de farklı meslek dalları da ortaya çıkmıştır. Mesela kaybolan bir meslek dalı ne olabilir arkadaşlar? Nalbantlık. Nalbantlık günümüzde devamlılığı olan bir meslek mi? Hayır. Çünkü eski dönemlerde taşıma ve ulaşım sektöründe ne kullanılıyordu? Hayvan. Hayvanların nallanmasıyla ilgili bir meslek dalıydı. O yüzden günümüzde geçerliliği yoktu. Bir diğeri arkadaşlar sayacılık mesleği. Örne- örnek verelim bir tane daha. Ayakkabının yumuşak olan üst bölümünün yani yüzüydü. Saya dediğimiz şey arkadaşlar ayakkabının üst yüzeyi. Eskiden halk dilinde evlerin giriş kısmında ayakkabıların çıkarıldığı veya konulduğu ufak bölüme de saya denirdi. Saya, sayacı dünün ayakkabıcısıydı. Yaygın bir zanaattı. Geniş bir müşteri kitlesine hitap ederdi. Ama günümüzde arkadaşlar sayacılık bitmek üzere. İşte diyoruz ki arkadaşlar zamanın değişmesi ve teknolojisinin de gelişmesiyle birlikte yeni yeni meslekler ortaya çıkmış. Bu duruma imaj mühendisliği, yaşam koçluğu, ne bileyim e, biyomühendislik, sosyal medya yöneticiliği, veri analistliği gibi meslekler örnek verilebilir arkadaşlar. Peki meslek seçerken ne yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz? Meslek seçiminde birey kendi özelliklerini ve neler istediklerinin farkında olmalıdır. Toplum, bireyler toplumla ilişkilerini gözden geçirmeli, yapılmak istenen meslek karşısında toplumun göstereceği olumlu ya da olumsuz tepkiler karşısında hazırlıklı olmalıdır. Meslek ise bireyler toplumla ilişkilerini gözden geçirmeli, yapılmak istenen meslek karşısında toplumun göstereceği olumlu ya da olumsuz tepkiler karşısında yine hazırlıklı olmalıdır. Şimdi bir kişi arkadaşlar meslek seçerken kendine ne gibi sorular sormalıdır? Şimdi diyor ki yeteneklerim nelerdir? İlgi alanlarım nelerdir? Fiziksel özelliklerim nelerdir? Kişisel özelliklerim nelerdir? Ne olmak istiyorum? Bu gibi soruları insan öncelikli olarak kendisine sormalıdır. Mesela <clears throat> arkadaşlar yet-, e, sizin öğretmenliğe yeteneğiniz, ilginiz vardır.
Yapabilirsiniz. Doktorluğa arkadaşlar yeteneğiniz vardır, yapabilirsiniz. Mühendis olmak istiyorsunuzdur, buna yeteneğiniz vardır, yapabilirsiniz. Ancak ilgi, istek, yetenek, işte bunların farkında olmadıktan sonra yapacağınız meslek sizi ne yapar arkadaşlar? Seçeceğiniz herhangi bir meslek sizi mutsuz edebilir diyoruz arkadaşlar. Meslek seçiminde bireylerin meslekle ilgili sormaları gereken sorular da vardır. Şimdi ilk olarak kendimizle ilgili sorduk. Şimdi bir de o meslekle ilgili. Seçmek istediğim meslek benim özelliklerimle uyumlu mudur? Soru işareti. Mesela beden eğitimi öğretmeni olmak istiyorsunuz ama e, fiziksel özellikleriniz buna yeterli olmayabilir. Bu mesleği yaparken mutlu olabilir miyim? E, ne bileyim, yaşam koçu olmak istiyorsunuzdur. Ama diyorsunuz ki acaba ben bunu yaparsam mutlu olabilir miyim? Bu mesleğin sahibi olabilmek için hangi eğitimleri almam gerekir? İşte üniversite eğitimimi, işte dil eğitimimi vesaire gibi. Meslek maddi ve manevi olarak beni tatmin edebilecek mi? Şimdi bir mesleği yaptınız, bunun karşılığında bir kazanç elde edeceksiniz. Ve önemli olan o kazancın sizi tatmin edip etmeyeceği sorusu da önemlidir arkadaşlar. Şimdi yedinci sınıf öğrencilerim, meslek seçimiyle ilgili yapılması gerekenler, sorulması gereken sorular bunlardır. Bir sonraki dersimizde bu konuyla ilgili bir e, küçük testim var. Bunu çözeceğim. Daha sonra da arkadaşlar zaten ünitemizi de bitirmiş oluyoruz. Ondan sonra etkin vatandaşlık ünitemizden başlayacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın.